Var mı yaramaz bir durum?
Yok gelen giden komiserim.
Hadi kolay gelsin. Ne haber Eylem? İçeride mi Füsun teyze?
Gel seni bekliyor.
Füsun teyze?
Duyduklarım doğru mu Mert? Ne olmuş? Sarp bu beladan kurtulabilir mi?
Çok zor Füsun teyze. Çok zor.
Of Sarp, of. Neler yapıyorsun?
Füsun teyze, olanlar oldu. Yani sen daha fazla kendini harap etme. Olur da eğer Sarp sizi ararsa ya da iletişime geçerseniz polise teslim olmasını söyle. En hayırlısı bu. Yoksa her şey daha kötü. Bak Füsun teyzem, bu Sarp'ın kararı. Sarp bu yolu seçti. Sen kendini üzersen bunun sana bir yararı olmaz.
Benim tanıdığım Sarp böyle bir şey yapmaz.
Oradaydım Eylem. Hadi yapmadı diyelim. Niye kaçtı o zaman?
Sarp başını büyük belaya soktu. Sana da bir şey diyemiyorum. Görevini yapıyorsun polis. Ama ben de anneyim. Yüreğim dayanmıyor.
Anlıyorum Füsun teyze.
Kusura bakmayın. Bana müsaade edin. Dayanamıyorum artık. Yalnız kalacağım.
Biz seninle iki dakika konuşalım mı arka bahçede?
Tamam.
Füsun teyze duymasın hadi.
Anne,
Sarp ne yapıyorsun burada?
seni görmeye geldim. O lafları ettikten sonra gelmeyeceğimi mi düşünüyordun? Ne demek benim öyle bir evladım yok? Geç otursan her şeyi anlatacağım.
Neyi anlatacaksın Sarp? Duydum olanı biteni. Mert her şeyi anlattı.
Anne, duyduklarının hiçbiri doğru değil. Ben kimseyi vurmadım.
Gerçekten sen vurmadın mı?
Hayır. Mert neler uyduruyor bilmiyorum. Bir şeyler gördüğünü söylüyor ama gördüğü şeyler doğru değil.
Neden kaçıyorsun o zaman madem hiçbir şey yapmadın?
Kaçıyorum çünkü kaçmak zorundayım anne. Bunu yapanı benden başkası bulamaz. Bir tek ben bulabilirim.
Sen tek başına ne yapabilirsin Sarp? Bırak polis halletsin.
Anne, eğer teslim olursam bütün suç benim üstüme kalır. Yapmadığım bir şey yüzünden niye hapis yatayım? Anne, bak bu benim tek çarem. Anla beni ne olur. Ben kimseye zarar vermedim. Kimseyi vurmadım ben. Senin oğlun öyle bir adam değil. Babası gibi bir adam değil senin oğlun. İnan bana ne olur. Anne bir daha ne olur bana benim oğlum yok deme. Sen beni bu hayata bağlayan tek şeysin. Sen benim dayanma gücümsün. Vicdanımsın. Eğer seni de kaybedersem kaybolur giderim. Vazgeçme benden ne olur.
Eylem. Füsun teyzeye söyleyemediğim bir şey var. Onu daha fazla üzmek istemedim.
Başka ne oldu?
Baksana şuna hadi.
Efendim Barış, ne oldu?
Merak ettim, iyi misiniz?
Değiliz. Kaç gündür ortada yoksun. Neredesin sen?
Ee, özel bir durumum var.
E tamam, sonra konuşuruz o zaman. E, ne diyecektin sen?
Sarp'ın yaraladığı kişi polis. Eylem bak. Eğer Sarp'la konuşursan yapacak en iyi şey onu teslim olmaya ikna etmek. Yoksa her şey daha kötü olacak.
Tamam. Söylerim. Mert burada olduğunu fark etmiş olabilir.
Ne olacak şimdi?
Gitti mi peki?
Bilmiyorum. Ya fark etmemişse bile işi şansa bırakamayız.
Ne hale düştük biz böyle?
Alo müdürüm. Yardımınıza ihtiyacım var.
Nasıl gitti bu polisler?
Polisleri arayıp Sarp Yılmaz'ı lokantanın orada gördüm dedim.
Niye ayrıldınız evin önünden?
İhbar aldık komiserim. Sarp'ı yakınlarda görmüşler.
İyi tamam, hadi gidin.
Ya Sarp ya. Ya çakal ya.